Semra İnce Şengöz. Uzun yıllar sürdürdüğü özel sektördeki görevinden yönetici olarak emekli olduktan sonra kenara çekilmeyenlerden. Genç yaşında emekli olsa da kendi işini kurmanın yaşının olmadığının en iyi örneklerinden biri. Girişimci ruhunu emekli olduktan sonra da kaybetmeyen Şengöz, ortağıyla beraber iki bin on beş yılının sonuna doğru kurduğu şirketle kendi işinin patronu oluyor. İş fikrini yüksek tempoda çalışan insanların sağlıklı beslenme konusunda ihmalkar davranmaları oluşturmuş.
Her gün tehdit altındayız aslında. Yani uykusu, yorgunluk, stres, beslenme bu manada. Ee, bu taraftaki işte o açlık aslında herhalde beni motive etti.
Emeklilik sonrası Amerika'da beslenme üzerine aldığı eğitim, sağlıklı atıştırmalıklar ürettiği girişimine katkı sağlamış. Her şey o kadar kolay olmamış. Şimdi dokuz çalışanı olsa da başta sadece o ve ortağıymış.
Biz hani üretim yerimizi kiraladık, makinelerimizi aldık, onların montajları, reçetelerin çalışması, bunların hepsini biz iki kişi yaptık. Ee, ve e, sıcak bir Temmuz ayıydı gerçekten ilk siparişimizi aldığımızda ikimiz ürettik.
Dünya standartlarındaki özel ambalajları sayesinde ürünlerinin içinde herhangi bir koruyucu, katkı maddesine ihtiyaç duymamışlar. yüzde yüz doğal ürünleriyle Türkiye'de bir ilki gerçekleştirmişler. Diğer girişimlerden farkları ise başından sonuna her şeyi kendilerinin yapmaları.
Ambalajlamayı ya da meyveleri, kuru yemişleri parçalamayı ya da işin herhangi bir sürecini üçüncü partiye vermiyoruz. Başından sonuna kendimizin yaptığı bir işten bahsediyoruz. Bütün sorumluluğunu üzerimize alıyoruz ve bütün kontrol de bizde oluyor.
Şengöz, markasıyla kurumsal ve yaygın şirketler üzerinden Türkiye'nin her yerine ulaşıyor. İçlerinde oteller de var, marketler de, benzin istasyonları da. Ancak hedeflerine ulaşma kısmında yurt dışında katıldıkları fuarın faydasını çok görmüşler.
O fuarın getirdiği pozitif e, geri dönüşler, oradaki kendimize hissettiğimiz güven e, ve yaptığımız anlaşmalarla e, birinci senemizin sonuna geldiğimizde e, şu anda Avrupa'ya ve Amerika'ya ihracata başlamış durumdayız.
Diğer girişimcilere de cesur olmalarını, kendilerini geliştirmelerini, özellikle pahalı demeyip yabancı fuarlara katılarak kendilerini tanıtmalarını tavsiye ediyor. Hedefleri ise yaptıkları ürünün herkes tarafından anlaşılır ve kabul edilir olması.
Her gün yaptığımız işi anlam kattığımızı düşünerek bu dünyaya, e, hayat amacımıza ulaşacak şekilde e, devam etmek istiyoruz.
Üretim tesisini büyütme hamlesi yapan Şengöz, iki bin on yedi yılı sonunda taşınacakları yeni tesislerinde işini daha da büyütme arzusunda.